Herkese merhaba, ben klinik psikolog Bahar Kaya. Bugün ekoanksiyete ve eko-umut hakkında konuşmak istiyorum. Giderek artan bir şekilde orman yangınları, yangınlar, seller, kuraklık, iklim değişikliği ile ilgili haberlere maruz kalıyoruz ve bu haberler hiç farkında olmadan ruh halimizi etkileyebiliyor ve günlük yaşamımızı etkileyebiliyor. Bu haberleri izlerken, dinlerken, bir şekilde bu haberlere erişirken hissettiğiniz kaygı, endişe, umutsuzluk, çaresizlik, suçluluk gibi duygulara aslında ekoanksiyete diyebiliriz. Bu kaygı aslında çok doğal ve anlaşılır çünkü ortada gerçek bir tehdit var. Yani doğanın tahribatı insan için bir tehlike ve tehdit. Çünkü biz doğanın bir parçasıyız ve doğa aslında bizim evimiz ve evimize bir hırsız girmesi bizi ne kadar endişelendirirse aynı şekilde doğanın yıkımı da bizi endişelendirmeli ve bu oldukça doğal. Ancak doğal tepkinin bazen aşırıya kaçması ve aşırı kaygıya odaklanmamız, yani ortaya çıkan kaygıyı besleyecek düşüncelerle beraber daha da kaygılı bir hale gelmemiz işleri bazen yolundan çıkarabiliyor. Bu yoğun kaygı aşırı bir şekilde felaket senaryolarını düşünmeye doğru bizi itebiliyor. Çok fazla haber takibi ihtiyacı hissedebiliyoruz ya da haberlere tamamen maruz kalmayı bırakarak bu şekilde baş etmeye çalışıyoruz. Getirdiği bir umutsuzluk var. E, umutsuz hissettirebiliyor. Giderek dünyanın geleceğine e, karşı umutsuz hissediyoruz. Belki bu dünyaya bir çocuk bile getirmek istemiyorum diyebiliyoruz. Dünya kötü bir yere doğru gidiyor giderek diye felaket senaryoları düşünebiliyoruz az önce söylediğim şekilde. Dediğim gibi ekoanksiyete aslında gerçek bir duruma karşı verdiğimiz gerçek bir tepki ve olması gereken bir yerde. Sadece aşırı olması bizi gerçekle temasımızı yitirdiğimiz bir yere doğru götürebiliyor ve bu noktada da zaten kaygı giderek daha çok artıyor. Bu bizi işlevsiz kılıyor, eylemsiz kılıyor ve eylemsiz kalmak biraz mağdur bilincine doğru itebiliyor. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yokmuş gibi hissedebiliyoruz. Bu da zaten kaygıyı daha da yoğun yaşamanıza sebep oluyor. Yani hiçbir şey yapamadığınızı, kontrolün tamamen elinizden gittiğini düşündüğünüz bir yere doğru giderseniz bu kaygıyı daha da yoğunlaştıracaktır doğal olarak. Peki ekoanksiyete yeni bir kavram mı? Ekoanksiyete yeni yeni konuşulmaya başlanmış bir kavram olsa da aslında e, tarih boyunca iyi de kötü de, tahrip eden de onaran da her zaman vardı. Ancak şu an sosyal medya e, aracılığıyla haberleri aşırı takip edebildiğimiz için, daha rahat erişebildiğimiz için Daha yoğun bir kaygı yaşıyoruz doğal olarak. Bunu nasıl baş edeceğimize dair belki konuşabiliriz. Belki bireysel ve toplumsal baş etme yöntemlerine bakabiliriz. Çünkü ekoanksiyete aslında doğanın tahribatıyla da bağlantılı olduğu için sadece bireysel bir mesele değil. Burada kolektif bir konu da var. Hepimiz bu gezegende yaşıyoruz. Hepimiz bu dünyanın, doğanın bir parçasıyız ve doğal olarak duygularımız da birbirine bağlı. Yani bu dünyayı tahrip eden birileri olduğunda doğal olarak bizim reaksiyonumuzda, e, endişe, üzüntü, suçluluk, öfke olabiliyor. Çok normal. O yüzden de biraz buraya bakarken bireysel ve kolektif baş etme yöntemlerinden bahsedelim isterim. Bununla beraber eko umuttan da bahsetmek isterim. Öncelikle eko umudu ele alalım. Sonra bireysel ve kolektif başa çıkma şekillerinden bahsederiz. Eko umut da aslında eko anksiyeteye eşlik eden bir, e, duygu diyebiliriz. Kaygının tam karşısında değil, yani, e, umut ortaya çıkınca kaygı tamamen gidiyor gibi bir yerde değil. Çünkü kaygıyı az önce bahsettiğimiz gibi bir yerden ele almak gerekiyor. Kaygı yerine göre işlevsel. Gerçek bir tehdit var. Bu yüzden kaygı duymamız normal. Şöyle düşünebiliriz. En basit haliyle karşıdan karşıya geçeceksiniz ve ışık yanıyor mu diye kontrol ediyorsunuz. Bu kontrol etme davranışını size yaptıran şey aslında kaygı. Ancak kaygı şunu da yapabilir. Karşıdan karşıya geçmenizi tamamen engelleyip sadece kontrol davranışında bulunmanıza da sebep olur ve böylece asla karşıya geçmezsiniz. Şöyle düşünceler eşlik edebilir. Şimdi geçersem araba çarpabilir. Arabalar şu an duruyor ama ben hareket ettiğimde hareket etmeye başlayabilir. Burada kaygı giderek başka bir yere doğru gidiyor ve kendi içinde tekrar kaygıyı besleyecek, döngü yaratacak düşünceler eşlik ediyor, e, bu kontrol davranışına. İşte bu biraz tehlikeli. Bu biraz pasifize ediyor ve kontrolü elde tutma yanılsaması içerisinde kişi evden çıkmayı da bırakabiliyor. Şimdi bunu ekoanksiyete için de ele alalım. Eğer kişi o kaygıya tamamen kendini bırakırsa ve kaygıyı besleyecek düşüncelerde bulunursa, yani bu dünya için yapılabilecek hiçbir şey yok. Elimizden hiçbir şey gelmez. Zaten insanlar da kötü. Kontrol de edemiyorum. O zaman evimde kalayım ve hiçbir şey yapmayayım. Yani eylemsiz kalayım ve hiçbir şey yapmayayım'a da götürebilir. Bu biraz mağdur bilincine yakın ve zorlayıcı da bir şey kişi için. Ama tam tersi bir yerden ele alırsak, yani kaygı geldi ve diyor ki dünyaya sahip çıkmanız gerekiyor. Çünkü şu anda dünyada olumsuz bazı çevresel sorunlar var. Bunlara müdahale edilmesi gerekiyor diyor. Onun yanına bir de eko umut eklersek şöyle bir şeye dönüşüyor. Evet, böyle bir sorun var. Bu sorunla ilgili neler yapabilirim? Hadi eyleme geçelim. Yani umudu biraz daha cesaretle bağlantılı ve eyleme geçmemize, eyleme geçme cesaretinde bulunmamıza katkı sağlayan bir faktör olarak ele alabiliriz burada. O yüzden eko umut çok değerli.
Eee, bununla birlikte her şey yoluna girecek gibi kendimizi kandıracak bir yere de götürmüyor umut bizi. Her şey yoluna girecekten daha ziyade sorunlar var, kabul ediyorum. Böyle bir durum var. Evet, çevresel yıkım var, çevresel sorunlar var, iklim krizi var. Evet, bunlar var ama, e, hadi birlikte çözüm üretelim gibi bir yere götürüyor bizi. Bu yüzden umut çok kıymetli. Zaten araştırmalar da umudun psikolojik dayanıklılığı arttırdığını ve kişiyi eyleme geçirdiğini söylüyor. Ben de yüksek lisans tezimde travma sonrası büyüme ve yaşamda anlam arayışı arasındaki ilişkide umudun aracı rolünü incelemiştim ve, e, bende de yine benzer bir sonuç çıkmıştı. Çünkü umut önemli bir bileşen. Umudu arttırmaya yönelik, umudu beslemeye yönelik, e, bir şeyler yaptığımızda bu aslında ortada var olan o kaygıyı, korkuyu, suçluluğu da daha sağlıklı bir şekilde yaşamamıza, daha dengeyi bulmamıza yol açıyor. Yani kaygıyı ortadan kaldırmıyor umut sonuçta. Sadece benim elimden gelen bir şeyler var, e, diyebilmemizi kolaylaştırıyor. Obsesif değil ama sağlıklı bir kontrol için bu önemli bir faktör o yüzden. Hadi şimdi biraz, e, bireysel ve kolektif baş etme şekillerine bakalım. Bireysel olarak yapabileceğimiz bazı şeyler var. Örneğin çok fazla habere erişebiliyoruz ancak bu haberlerin kaynağının güvenilir olduğundan emin olmakla başlayabiliriz. Güvenilir kaynakları takip edebiliriz ve her haberi o kadar da dikkate almayabiliriz. Kendimize, e, kısıtlı bir zaman verebiliriz haber takibi için. Çünkü aşırı aşırı maruz kalmak da eylemsizliği getirebiliyor. Sadece haberleri takip ederek hiçbir şey yapmadan bir günü geçirmek de, e, sağlıklı değil. Bununla birlikte zaten felaket senaryolarının da daha da yoğun bir hale getirebiliyor aşırı maruziyet. Bilinçli tüketim önemli, sürdürülebilirlik önemli. Belki kendi adınıza yapabileceğiniz şeylere bakabilirsiniz. Belki evinizde çöpleri ayrıştırabilirsiniz. Belki ufacık bir adım atarak e-postalarınızı silebilirsiniz, gereksiz olanları. Böylece karbon ayak iziniz de, e, azalmış olur. Küçük adımlar bile ben bu duruma katkı sağlıyorum, yani bu durumun iyileşmesi için bir katkıda bulunuyorum dedirteceği için, e, kişiye güven verebilir ve bu yüzden de belki ufacık bir plastik pipet yerine yanınızda cam pipet taşımak ve bunu kullanmak bile size kendinize daha bu noktada katkı sağlıyormuş gibi, bu kolektif yapının bir parçasıymış gibi hissettirebilir. Bunun gibi şeyler deneyebilirsiniz. Buralara çok girmeyeceğim. Bununla ilgili çok fazla paylaşım var zaten. Belki siz de araştırıp bulabilirsiniz. Doğada zaman geçirmek mutlaka iyi gelecektir. Bununla ilgili zaten pek çok araştırma var. Doğada ne kadar vakit geçirirsek, doğayla ne kadar bağ kurarsak o kadar iyileştirici oluyor bizim için. O kadar sinir sistemimiz sakinliyor ve güvende hissediyor. Eğer kaygınız çok yoğun geliyorsa ve farklı baş etme şekilleri arıyorsanız yine belki mindfulness pratikleri, öz şefkat pratikleri, meditasyonlar denenebilir. Bunların da kişinin, e, duygu düzenlemesine, yani o yoğun duygunun daha belki, e, yaşayabileceğiniz, daha iyi deneyimleyebileceğiniz bir yere doğru gelmesine katkı sağladığını söyleyen çok fazla araştırma var. Bunları deneyebilirsiniz. Ben aslında burada en çok kolektif baş etme yöntemlerinin altını çizmek istiyorum. Çünkü grup içerisinde, e, hasar aldıysak ve zedelendiysek, bir grubun bir davranışından dolayı endişeleniyorsak yine başka bir grup içerisinde, daha sağlıklı bir grup içerisinde de o endişeyi sağaltabilir, daha güvende hissedebiliriz. Biraz buradan bahsedelim o yüzden. E, kolektif baş etme yöntemlerinin başında tabii ki destek gruplarında yer almak var. Bununla ilgili çalışan derneklere üye olmak, gönüllü olarak bulunmak size yardımcı olabilir. Böylece sahada aktif olabilirsiniz, eyleme geçmiş olursunuz ve bir grup içerisinde, sizin gibi hisseden insanların bulunduğu bir grup içerisinde yalnız hissetmeyeceğiniz için umut duygusunu daha da arttırabilirsiniz. Umut duygunuzu daha da besleyebilirsiniz. Böylece çözüm için bir motivasyon, ııı, gelebilir sizin için. Çözümün bir parçası olduğunuzu kendinize tekrar tekrar göstermiş de olursunuz. Bununla birlikte belki paylaşım gruplarında bulunabilirsiniz. Eğer duygularınız çok yoğun geliyorsa ve bir paylaşım grubu varsa belki orada daha önce paylaşılanlar sizin duygunuzu regüle etmenize, sakinleşmenize destek verebilir ya da o an paylaştığınız bir şeye diğer grup üyeleri, gruptaki diğer kişiler destek verebilir ve yine yalnız hissetmediğinizde sizin gibi hisseden diğer insanlar olduğunu da görmüş olursunuz. E, bu çok önemli çünkü bu koregülasyonu besliyor. Yani aslında siz bir topluluk içerisinde, bir ilişki içerisinde regüle olmuş oluyorsunuz böyle olduğunda. E, zaten bir topluluk içerisinde kaygı duyduğunuzu düşünürsek başka bir topluluk içinde regüle olabiliyor olmanız öz regülasyonda, yani kendi kendinizi zamanla sakinleştirmenizi de kolaylaştırıcı bir faktör olacaktır. Bu çok kıymetli. O yüzden olabildiğince çok grupta bulunmaya çalışın. Bu destek grubu olur, paylaşım grubu olur, e, veya herhangi bir kurumun parçası olabilirsiniz. E, yardım grubu olabilir, siz yardımda bulunabilirsiniz, yardım alan olabilirsiniz. Çeşitli roller aldığınız farklı farklı gruplarda bulunmak kıymetli. Çok fazla grup faktörünün altını çizdim ama gerçekten de böyle. Özellikle kolektif bir deneyim varsa gruplar çok önemli bir yer tutuyor. Eğer bir topluluk içinde konuşursanız belki sizi zorlayan, e, ve, e, akışınızı felce uğratan, günlük akışınızı felce uğratan bu kaygı daha ha-, sizi harekete geçiren ve ses çıkaran bir yere doğru götürebilir ve sinir sistemimiz daha farklı bir yerden çalışmaya başlayabilir ve daha kendinize güvenerek, daha kendinizi koruyacak bir şekilde hareket edersiniz. Kendinizi korumak demek aynı zamanda doğayı da korumak demek. Zaten doğayı korumak demek bir parça kendinizi de korumakla bağlantılı. Bu da duygunuzu sadece öyle sizi sabit tutan bir yerde durmaktansa harekete geçiren bir yere doğru dönüştürmenize de yardımcı olur. Eko-anksiyete, e, bir tanı değil, bir hastalık değil. Daha çok gezegenimize ve doğaya, dünyamıza dair duyduğumuz sevginin ve sorumluluğun, ıı, dışa yansıması gibi. Bu yüzden de onu bastırmaya çalışmak yerine daha çok ona alan açmak ve onu ortaya koyup umutla beraber beslemek daha sağlıklı bir şekilde baş etmeyi kolaylaştıracaktır. Bu videoya geldiyseniz sizin de böyle bir duygu taşıdığınızı, dünyaya karşı daha bilinçli, sorumluluk sahibi ve sevgi duyan bir yerde olduğunuzu varsayıyorum. Umarım öyledir. Değilse de belki bu bilgilerden sonra bir şeyler uyanmıştır. Bu süreçte yalnız olmadığınızı bilmek kıymetli. Yalnız olmadığımızı bilmek kıymetli. O yüzden de siz bu konuda neler hissediyorsunuz? Kaygı mı baskın, umut mu baskın? Belki bunu yorumlarda paylaşabilirsiniz ve yorumlarda birbirimize destek olabiliriz, ilham verebiliriz. Ve böylece umudu da daha çok besler bir şekilde kullanırız bu videoyu. Benim bugün için aktaracaklarım bu kadardı. Tekrar hatırlatayım, yalnız değilsiniz, birlikteyiz. Birlikte pek çok şey yapabiliriz. Elimizden gelen her zaman bir şey var. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şefkatle kalın.